Çünkü Selef-i Salihin bütün Müslümanların çizgisidir. Sahabe hepimizin başının tacıdır. Ve biz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan dini de sahabeden öğreniyoruz. Biz İmam Şafii, İmam Ahmed, İmam Ebu Hanife, İmam Malik gibi halef ve selefi müçtehit imamların görüşlerini savunuyoruz. Onlar Onlar bir insanın namazını, bir insanın ibadetini İslam'ın nişanesi kabul ederlerdi. Ama bazı adamlar vardır, kalkıp çıkıyor, ne diyorlar? Ya diyorlar ki olur mu ya diyorlar. Bakın Hazreti Ömer de falan adam için ya Resulallah izin ver şunun kellesini uçurayım. Vurayım bu müşriğin kafasını, vurayım şu münafığın başını demiştir. Hey be akılsız, sen o hadisleri tam olarak getir. Hazreti Ömer'in oradaki söylemini değil, Peygamber aleyhissalatü vesselamın onlara verdiği cevabı niye anlatmıyorsun? Tamam, sahabenin hataları olmuştur. Ama Peygamber aleyhissalatü vesselam onlara müdahale ederek onların hatalarını telafi etmeye ne yapmıştır? Gayret göstermiştir. Onun için Peygamber aleyhissalatü vesselam açık ve net olarak bunu söyler. Hatta namaz ve zekat İslam'ın hakkıdır. Bu ikisini terk edenle savaşılır. Bu Hazreti Ebu Bekir'in sözüdür. Bunu da İbn-i Teymiye, Şeyhülislam Takiyüddin İbn-i Teymiye dile getiriyor ve şunu söylüyor. Peki bu ikisini ihya eden ve kılanın hükmü nedir? Bunu söylüyor. Ondan sonra şu aşağıda sahih olarak Nesai'den ve aynı keza Buhari ve Müslim'den gelen hadiste Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadislerini okuyarak diyor ki evet, böyle insan eğer kelime şehadet getirip namazını kılıyorsa onun hükmü de İslam'dır. Çünkü sonuçta savaşılması emredilen bir konuda o konuda itaat eden ve o o imareleri, o gerekli olan usulleri yerine getiren bir insanın İslam'ına hükmedilir diyor İbn-i Teymiye Rahimullah. Diyor ki umirtu en ukatilen nase hatta yeşhedü en la ilahe illallahu diyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam ben insanlarla savaşmakla emrolundum ta ki müşrikler la ilahe illallah deyinceye kadar. Yani Allah'tan başka ilah yok deyip İslam'a teslim oldukları zaman amellerine ve hiçbir şeylerine bakılmaksızın onlarla savaş kesilir. Hatta bunu sahihayn olarak Abdullah İbni Ömer'den gelen hadisi de getiriyor. Umirtu en ukatilen nase hatta yeşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve yukimus salate ve yu'tu zekate hadisini getiriyor. Diyor ki insanlarla savaşmakla emrolundum ta ki namaz kılıp namaz kılıp zekat verip kelime şehadeti söyleyinceye kadar. İbn Hacer rahimullah, İbn Hacer bu hadisin şerhinde şöyle der. Fethül Bari'de birinci ciltte dört yüz doksan yedi sayfada söylüyor. Hadiste insanlar konumlarının zahire göre belirlenici hükmü çıkmaktadır diyor. Yani Peygamber aleyhissalatü vesselam sahih olarak, hatta bizde bir deyim vardır. Şeriat zahire bakar. Bu bir deyimdir ve söylemdir ve şer'i bir terimdir. Şeriat neye göre zahire bakar? Ben bu adama baktığım zaman eğer bu adam kendini Müslüman olarak takdim ediyor, namaz kılıyor, oruç tutuyor, zekat veriyorsa ve ben onda açık bir küfür görmüyorsam bid'atlarından dolayı onun küfrüne hükmedemem. Çünkü o İslam'ın işaretlerini, emarelerini üzerinde taşıyor. İmam Hacer el-Askalani de Fethül Bari'de birinci ciltte dört yüz doksan yedinci sayfada bu hadisleri okuyor ve şöyle diyor. Hadiste insanların konumlarının zahire göre belirleneceği hükmü mevcuttur. Kim din alametlerini ortaya koyarsa İslam'a aykırı bir davranış da bulunmadı. Yani küfür olan bir davranış bulunmadığı müddetçe onun hakkında Müslümanlar için geçerli olan bütün ahkam ve muhkem ve emirler geçerli olur. Yani o Müslümandır. İbn-i Kudame ki Hanbeli e, alimlerinden ve gerçekten Şafilerin, Hanifilerin, Hanbelilerin, Malikilerin herkesin itibar ettiği çok güzel bir alimdir. İbn-i Kudame Rahimullah Kitab-ül İmame bölümünde şöyle der. Ashabımız ister Darul Harp'te ister Darul İslam'da olsun, kişinin tek başına veya cemaat ile namaz kılması sebebiyle onun Müslüman olduğuna hükmederiz demiştir. Burada Hanbeli mezhebinin görüşü olarak bunu bu şekilde dile getiriyor. Yani diyor ki biz bir adamı namaz kılarken görünce onun Müslüman olduğuna hükmederiz. Çünkü namaz İslam'ın neydir? Emaresi ve işaretidir. Yok efendim, mesela bazıları der, yok efendim Mekke müşriklerinin namazıdır. Bunların namazı küfür namazıdır. Bunların namazı Müslüman namazı değil. Böyle bir şey aslında Kur'an ve sünnete, selefe ve halefe bütün İslam'ın değerlerine muhalefettir. Çünkü İbn Recep el-Hanbeli şöyle der bununla alakalı: Cemi'ul ulum vel hikem. yirminci Recep el-Hanbeli kim şehadeti ikrar eder ve o kimsenin hükmen Müslüman olduğu kabul edilir. Eğer bu şekilde İslam'a girmişse İslam'ın gerekleri olan diğer şeyleri yükümlülük onun üzerindedir. Mesela Şafii mezhebine göre namaz kılmayan bir adam kafir değildir ama cezası da vardır. Nedir? Mesela İmam Şafii'ye göre bir adam üç gün boyunca namaz kılmazsa şer'i mahkemeye çıkarılır ve namaza davet edilir. Namaz kılması istenilir. Eğer o adam tem, bak inkar ederse irtidat eder. İnkar etmiyor ya ben tembellikten kılmıyorum. O zaman ona derler ki namaz kıl. Namazını kıl. Çünkü bu namazı kılmamanın cezası ağırdır. Eğer o insan namazını ikame ederse salınır. Ama eğer namaz kılmamayı e, kılmayacağım, yani bu işte ölüm de varsa ben kılmayacağım derse hükmen öldürülür diyor İmam Şafii rahimullah. Hükmen öldürülür. Çünkü bak burada İbni Recep el, İbni Recep el-Hanbeli de diyor ki İslam'ın diyor evet kelime şehadet İslam'ın nişanesidir, işaretidir. Ama yükümlülükler de o insandan istenir. Nasıl istenir? Ancak devlet İslam olur, namazıdır, orucudur, haccıdır, zekatıdır. O insandan istenir. Alimlerimiz durumu kapalı olan, şirki küfrü olup olmadığı bilmedikleri kişiler hakkında zahiren namazını gördüklerinde veya kelime şehadeti getirene zahiren Müslüman hükmü verirler. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisi Nesai tahric etmiş, Buhari, Ebu Davud, Tirmizi tarafından da rivayet edilmiş olan çok uzun hadistir. Tirmizi imanda, Ebu Davud cihatta, Nesai imanda, Buhari salatta rivayet ediyor. An Enes radıyallahu anhu kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men salli salatena ve istakbele kıbletena ve akele zebihatena fehuvel müslim.
Nebi Aleyhisselatü Vesselam'dan neredeyse tevatür olarak gelmiş rivayette ve bunu on altı on yedi ayrı sahabeden farklı senetleri de var. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam İslam'ı, kişinin Müslümanlığına ne olarak hükmediyor? Men salli salatena, kim namazını kılarsa ve istakbele kıbletene ve kıblemize dönerse Kabe'ye veya o zaman Kabe'ydi, Kabe'mize dönerse ve akele zebihatene ve kestiğimizi yerse fehuvel müslim, o Müslümandır. Ama maalesef adamlar Maide kırk dört, kırk beş, kırk yedi alıyor, onunla Müslümanları tekfir ediyor. Ama Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın bu sahih hadisiyle alakalı diyor ki ya Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu hadisi kastettiği topluluk Müslümanlar değildir. Kimler? Yahudiler. Yahudiler için demiş. Sizden kim namazımızı kılarsa, kıblemize döner ve kestiğimizi yerse siz Müslümansınız. Ama bütün hadislerde Nebi Aleyhisselatü Vesselam am olarak, umumi olarak bunu Müslümanlara söylüyor. Yani sahabe topluluğuna söylüyor. Burada müşrik topluluklara söylüyor. Hepsine diyor. Kim diyor kelime-i şehadet getirdi, namazımızı kıldı, kıblemize döndü, kestiğimizi yedi, o Müslümandır, İslam'ına hükmedilir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Müslüman dediği adamlar buna kafirdir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a muhalefet böyle olur. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam birinin İslam'ına hükmediyorsa, başkası ona muhalefet ediyorsa bu nasıl peygamber itaat olur? Ki nitekim Allahu Teala Ya eyyühellezine amenu ati'ullah ve rasuluhu ve Ey iman edenler veya iman ettiğini zannedenler veya iman ettiğini iddia edenler Allah'a ve onun Resulüne itaat edin ve sizden olan ilim sahiplerine de itaat edin. Bunu da söylüyor ki İmam Şafii Rahimullah burada da açık ve net olarak söylüyor. Peygamber'e itaat farzdır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sünnetine itaat farzdır. Hatta mesela kişinin eğer bir adam derse ki sümme aşağı, yani bugünkü Müslümanların namazı Mekke müşriklerinin namazıdır. Ona o zaman şunu söyleyeceksin. Buyur bana Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan böyle bir delil getir. Bak biz hadisleri getiriyoruz ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam namazı ve zekatı İslam'ın tamamen bir alameti ve İslam'ına hükmedilmesi için gerekli bir sebep olarak gösteriyor. İbn Hacer el-Askalani, aynı keza İbn Recep el-Hanbeli ve diğerleri de ve İbn Teymiye ve diğerleri de ne diyor? Böyle bir şeyin İslam'ına hükmedilir der. Eğer sen kalkıp onun tam tersini söylerse o zaman onunla çalışırsın. Hatta İslam hükümleri ve alametleri Şeyh, Do, Şeyh Doktor Fadıl el-Mısri bu konuda şöyle demiştir. E, hükmü İslam alametleri bunlar bir kimsede görüldüğünde onun Müslüman olduğuna hükmedilmesi ümmetin icma ettiği bir konudur. İslam hususiyetinde olup başka bir din mensubunun ortak olmadığı şeyler, örneğin bak ortak olmadığı şeyler diyoruz. Mesela sadaka vermek, anne babaya iyilik yapmak, ihtiyaç sahibine yardım etmek bütün dinlerde var. Hala İncil'de var, Tevrat'ta var, Zebur'da var. Bütün İslam dışındaki dinlerde de var. Budizm'de de var. Bunlar Bunlar diyor sadece bir adamda bunları görüp de İslam'ına hükmedilmez. Ama diyor İmanın şubelerindendir. Ancak bunları işlemesi sadece Müslümanlara has davranışlar değildir. Bilakis Müslüman, kafir, herkesin yapabileceği şeylerdir. Hakim bin Hizam hadisi de bunu dalalet eder. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle de demiştir. Bu sahabe Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a cahiliyede benim sadaka, köle azadı yahut akraba ziyareti gibi ibadet olarak yaptığımız şeyler hakkında ne dersin ya Resulullah deyince bunlar için bana bir ecir var mıdır? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a soruyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona şöyle diyor. Hayır, onlar geçmişte yaptığın ne varsa onların üzerine Allah sana İslam'ı nasip etti. Yani senin o iyi niyetlerin vesilesiyle Allah sana imanı ve İslam'ı nasip etti. Hatta İbn-i Teymiye Rahimullah şöyle der. İslam, iman, küfür, nifak, riddet, Yahudileştirmek, Hristiyanlaşmak gibi dini kavramlara bağlı olarak verilen her hüküm ancak bunlar gerektiren özellikleri taşıyan kimseler için sabit olur. Yani birine kafir, zındık, Müslüman, şu bu derken diyor onun o, o vasıfların onda mutlak olması gerekiyor. Ama öyle değil. Akidet, Akidet-tu Tahaviye şerhinde şöyle der. Burada namaz kılıp yahut başka İslam'a has özelliklerden olan şeyleri işleyip de şehadeti söylemeyen kimse Müslüman olur mu olmaz mı gibi fakihlerin tartıştığı bazı meseleler var. Doğru olan bu kimsenin İslam özelliklerden herhangi birini taşımakla Müslüman olacağıdır. Bu Şerhul Akide, e, Akidetul Tahaviye sayfa yetmiş beşte, yani adam kelime şehadet getirmedi ama gördüm ki namaz kılıyor. Peki böyle bir, bir adamın Müslümanlığına hükmedilir mi? İslam'ı ondan kabul görülür mü diyor. İslam'ın diyor doğru olan bu kimsenin İslam'ın özelliklerden herhangi birini üzerinde taşımakla onun Müslümanlığına hükmetmektir diyor. Yani bir adamın, sen zaten İbn-i Teymiye Rahimullah diyor ki sen gidip bir adama diyemezsin hele gel bakayım sen akiden nedir, hele gel bakayım sen tağuda nasıl bakıyorsun, şuna nasıl bakıyorsun. Bunlar bid'attır. Bunlar ehli sünnet ve cemaatin yaptığı şeyler değildir. İslam hukukunda bir adam kendiliğinden ortaya çıkan şeylerden mesul ve mükelleftir. Hükmü İslam alametleri ikiye ayrılır. İslam hükmü vermek için bizzat yeterli olan alametler, ikincisi kendisiyle İslam hükmü vermek ancak araştırmadan sonra olabilecek ameller. El cemi'u fil talabül ilmu şerih. Doktor Fadıl el-Mısri iman ve küfür hükümleri üzerinde. Şeyh şöyle diyor. Şeyh Fadıl bunlar söyledikten sonra namazın İslam alameti olduğu hakkında şöyle demektedir. Tek olarak ya da cemaat arasında namaz kılmak, Enes hadisinde olduğu gibi kim bizim kıldığımız namazı kılar, bizim kıblemize yönelir ve bizim kestiğimizi yerse o Müslümandır sözüyle birebirdir. Çünkü Kutubi İshak bin Revah'tan bu hususta icma olduğunu nakleder. İcma derken yani sahabenin, tabi'in, etba'u tabi'in topluluğunun ne konuda icması vardır? Kim namaz kılar, Aynı keza kıbleye döner ve kurban keserse o Müslümandır. Yani tabiri caizse Nebi aleyhissalatü vesselam bunu söylüyor. Bunu Kutubi söylüyor. Bakınız Tefsir-i Kutubi'de sekizinci ciltte iki yüz yedide İbn Kudeme el-Mughni Ma'a Şerhül Kebir'de onuncu ciltte yüz iki ve yüz üçte Doktor Fadıl el-Mısri adı geçen, yani o küfür, iman küfür hükümleri adlı kitabın üç yüz beşinci sayfasında bunu bu şekilde söylüyor. Şeyh Ebu Muhammed el-Makdisi namaz İslam'ın alameti olduğuna dair şunları der. Üçüncüsü tek olarak veya cemaat arasında namaz kılmak. Namaz İslam ehlinin özelliklerindendir ve iki şehadet içerir. Enes radıyallahu anh'tan gelen hadis de bunu açık ve net olarak ortaya koyuyor. Kim bizim kıldığımız namazı kılar, bizim bizim kıblemize yönelir ve bizim kestiğimizi yerse o Müslümandır. Buhari'de geçen hadis üzerine onun İslam'ına hükmedilir diyor. Yine başka hadislerde şöyle geçer. Bizim ile onlar arasında fark namazdır. Kim onu terk ederse kafir olmuş olur. E peki o namazı ihya eden, yerine getirenin meselesi nedir? Onun da İslam'ına hükmedilir. İşte bununla alakalı El Cami'ul Ahkamul Kur'an İmam Kutubi Rahimullah şöyle der. İman la ilahe illallah ve namaz olmadan olmaz. İshak bin Revahay şöyle der. Namaz konusunda ihtilaf gibi başka bir, bak namaz konusundaki ittifak gibi başka bir konuda ittifak görülmemiştir. Çünkü kafir olarak bilinen bir kişinin daha sonradan beş vakit namaz vaktinde kıldığı aktarıldığında diliyle iki şehadeti ikrar ettiği bilinmese de mümin olduğu hük, e, olduğuna hükmet, hükmedilmiştir. Halbuki oruç ve zekat için ayrı hükümler verilmiştir. Yalnız diyor ki yani adamdan kelime, mesela önceden kafir olduğunu bildiğimiz biri, yani Müslüman değil. Bir gün onu camide namaz kılarken görüyorsun ve bakıyorsun ki vakit namazlarında camiye gelir. Bunu İshak bin Revahayn diyor ki bütün ulema bu konuda icma etmiş ki o adam Müslümandır. Ona sorulmaz sen İslam'a girdin mi girmedin mi diye. Çünkü artık o İslam'ın alametlerini Müslümanlar içerisinde ihya ediyor. Veya tek başına da kılarsa onun İslam'ına hükmedilir. Çünkü namaz sadece İslam'ın şiarıdır. Ne müşriklerin, ne Yahudilerin, ne Hristiyanların, hiçbir dine mensup olan hiçbir topluluğun alameti değildir. Sadece ve sadece İslam'ın alametidir. El Cemi'ul Ahkam fil Kur'an sekizinci ciltte iki yüz yedide bunu diyor. İbn-i Kudeme Rahimullah Kitabul İmame bölümünde de şunu söyler. Ashabımız, burada kastediği Hanbeli mezhebi alimleridir. İster Darul Harp'te ister Darul İslam'da olsun kişinin tek başına veya cemaat ile namaz kılması sebebiyle onun Müslüman olduğuna hükmederiz demiştir. Daha sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan aktarılan bizimle onlar arasındaki fark namazdır. Kim namazı terk ederse kafir olur hadisini belirterek ve şöyle devam eder. Namaz iman ile küfrün arasında sınır olarak belirlenmiş. Kim namaz kılarsa İslam sınırı içerisinde kalır.
Kim de namazı terk ederse küfre girer, husus e, e, kılar, girer demiş. Çünkü namaz Müslümanlara mahsus, Müslümanlara has bir ibadettir. Yani haricilerin dediği gibi Mekke müşrikleri de namaz kılıyordu. Onların namazı bizim bu namazımıza benziyordu gibi bir şey İslam kabul etmez. Namaz kılmak şehadet kelimesiyle İslam alametlerindendir. Hatta Kitab-ül Mürted bölümünde şöyle der. Kim? İbn Kudeme şöyle der. Kafir olan kişi tek başına veya cemaat ile Darül İslam'da veya Darül Küfür'de namaz kılarsa Müslüman olduğuna hükmedilir. Çünkü namaz kafirlerin amellerinden farklı bir ameldir ve sadece Müslümanlara hastır. Onun için namaz olmadıkça kişinin Müslümanlığı da sabit olmaz. Bu konuda mürted ile asli kafir arasındaki fark yoktur. Çünkü kafirin Müslüman, Müslüman sebep olan şey, mürtedin de Müslüman olmasına sebep olan şeydir. Bu nedenle İbn-i Kudeme Rahimullah yukarıda aktardığımız sözünden sonra şunu ilave etmiştir. Namazı kılmasına rağmen biri farz veya peygamberi ve kitabı inkar etmekle ya da ki, kimilerinin işlediği dinden çıkaran bir bid'at, bir şirk, bir küfür işlemediği müddetçe namaz kıldığı için kişinin İslam'ına hükmedilir demiştir. Er-Risaletul Selasiyun fit Tahriru min Ahda'il Tekfir. Ebu Muhammed Makdisi Ummu Umde yayınlarında sayfa yüz iki ve yüz üçte bunu bu şekilde aktarır. Ve Şeyh Muhammed el-Makdisi aynı konuyla alakalı şunu söyler. Sonuç olarak İslam'a, İslam'dan çıkaran bir fiil işlediği veya söz söylediği bilinmeyen durumu kapalı kişinin sadece namaz kılmasıyla Müslüman olduğuna bütün ümmet icma etmiş, hükmetmiştir. Onun arkasında namaz kılınır. Müslümanlara uygulanan muamele aynı şekilde bu kişiye de uygulanır demiştir. Bütün nakillerden sonra da şunu söylüyoruz. Namaz İslam alametidir. Kafir olduğunu bil, bilmediğimiz bir kimse namaz kılması gördüğümüzde ya da bildiğimizde de ona Müslüman muamelesi yaparız. Eğer biz bir kafiri gördük ki namaz kılıyor ve yani Müslüman olduğundan haberimiz yok ama namaz kılıyorsa onun o haline bile biz ne yaparız? İslam'ına hükmederiz diyor. E peki bunun bugünkü Müslümanların namazını Mekke müşriklerin namazıyla kıyas edenlerin bu konuda delili nedir? Gene kafirlerle inmiş olan Kur'an ayetlerini kafirler üzerine nazil olmuş ayetleri alıyor ve bunun üzerinden Müslümanları tekfir ediyor. Hatta İmam Ebu Hanife rahimullah şöyle der. Şöyle der. Mümin olan iyi veya facir her imamın arkasında namaz kılmak caizdir. Senin mükafatın sana, onun günahı kendisinedir demiştir. El usulü munife lil İmam Ebu Hanife Beyzazade Ahmed Efendi bunu bu şekilde rivayet ediyor. Şeyhülislam İbn Teymiye şöyle der. Dört imam ve bak dikkat edin, güzel dinleyin. Dört imam Müslümanların diğer imamların ittifakıyla durumu kapalı olan her Müslümanın arkasında namaz kılınır. Durumu kapalı olan derken sen gidiyorsun bir camiye bakıyorsun bir adam namaz kılıyor, sen arkasında namaza duruyorsun, tanımıyorsun. Ama namaz İslam'ın şiarı olduğu için onun bu şekilde, ama adamı biliyorsun ki mesela Nasıl diye mesela İsmailiye fırkasına mensup sapık bir kafir, küfür derecesinde gulat bir adamdır. Onun arkasında namaz durmazsın. Veya bugün Türkiye'de Diyanet içerisinde imamdır ama adam Hristiyandır ki öyle şeyler kulağımıza geliyor. Veya ateist imam diyorlar vesaire. Böylelerinin arkasında namaz caiz değildir, haramdır, mutlak yasaktır. Yalnız durumu kapalı olan insanın arkasında namazda durulur. Sebebi ne? Namaz çünkü İslam'ın şiarıdır. İslam'ın bir alametidir. Çok garip bir şey. Yani her seferinde kalkıp kendimizi selefe atfedeceğiz. Diyeceğiz ki biz selefiyiz, biz ehli sünnet ve cemaatiz. Sonra Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan bizim fikirlerimize uymayan sahih hadisler gelince ona itiraz edeceğiz. Sonra İbn-i Teymiye'yi çok savunacağız, onu tutacağız. Sonra İbn-i Teymiye işimize gelmeyen konularda bir şeyler söyleyince ona da itiraz edeceğiz. O zaman bu nasıl bir imandır? Zaten imanın manası nedir? Kişinin Allahu Teala'ya hakkıyla teslim olması, Kur'an ve sünnet ölçülerinde haktan taviz vermemesi. Kişinin nefsine uyanı değil, Allah'ın razı olacağı şeyleri yapmasıdır. Onun için kılar. Kim ben sadece batini akidesini tanımadım, kimsenin arkasında cuma yahut cemaat namazı kılarım derse, bak kim ben sadece batini akidesini tanıdım, kimsenin arkasında cuma yahut cemaat namazı kılarım derse, sahabeye ve onlara iyilikle uyanlara ve Müslümanların, Müslümanların dört imamına ve bütün bütün ehli sünnet ve cemaate muhalefet etmiş bir bid'atçı olur. En iyi gene Allahu Teala bilir. El Cami fil Telabil İlmül Şerh. Doktor Fadıl el-Mısri İman ve Küfür Hükümleri isimli kitabında aynı keza Şeyhülislam İbn Teymiye Mecmu'ul Fetava Darul Vefa'da dördüncü ciltte üç yüz otuz birde ve aynı keza dördüncü ciltte beş yüz kırk ikideki fetvasında böyle söylüyor. Aynı İbn Teymiye rahimullah şöyle diyor. Gene farklı bir şekilde geçiyor. Kendisi diyor ki dört imam ve Müslümanların diğer imamların ittifakıyla bid'at ve fıskı bilinmeyen kimsenin arkasında beş vakit namaz kılınır. Cuma veya başka namazlar da kılınması caizdir diyerek namazın İslam'ın alameti, İslam'ın mutlak bir hükmü olduğunu söylüyor. E peki İslam bunu böyle gördüğü halde bir adamın çıkıp da Peygamber aleyhissalatü vesselamın men salli salatena ve istakbele kıbletena ve akile zebihatena fehuvel muslim dediği, kim namazımızı kılar, kılar, kıblemize döner, kestiğimizi yerse fehuvel muslim, o Müslümandır diyorsa, biri çıkıp da ben bunu Müslüman kabul etmiyorum deyince kime muhalefet etmiş olur? Peygamber aleyhissalatü vesselama. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bin dört yüz elli sene önce söylediği her sözü bugün de bizi bağlar. Bugün kendini İslam'a nispet edip küfrü mutlak olmayan herkesin Müslümanlığına biz hükmederiz. Ve ben bunu da açık ve net olarak söylüyorum. Birilerinin iddia ettiği gibi efendim günümüz Müslümanların namazı Mekke müşriklerin namazı gibidir sözü ve söylemi kesinlikle Kur'an'a ve sünnete, ehli sünnet ve cemaate, halefe, selefe, sahabeye, tabi'in ulemasına ve aynı keza raşid halifelerimize, bütün İslam'ın değerlerine hepsine aykırıdır. Çünkü böyle bir Mekke müşriklerinin böyle bir namazı yok. Bizim namazımız bize hastır. Allahu Teala Cibril-i Emin yoluyla bize öğretmiştir. Ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaati dışında yeryüzünde hiçbir topluluk bu namazı kılmıyor.
Bunu da hepimiz